Ali Ekber abicim, Honda kullanıcıların Forza ile alakalı muhteşem sorunları var. Abi geliyor, vermiyor musunuz? Bir tane iki tane mi geliyor? Gelmiyorsa neden gelmiyor? Yani Honda Forza'yı acaba üretmekten vaz mı geçti? Şu an önümüzde de bir Forza var. Allah bilir şu anki kullanıcılar da düşünecekler ki ay varmış Forza, niye vermiyorlar diyecek. Bununla alakalı biz bir cevap istiyoruz.
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, sizlerin sayesinde e, hakikaten bizlere de gelen bu çok soruyu, insanların kafasında olan bu sorulara e, ışık olabilirsek bir nebze yansıtmak isteriz. Ee, şöyle aslında Forza üretilmiyor değil. Aslında e, normalden de az geliyor değil. Aslında e, geçmiş yıllara göre adetsel anlamda daha da fazla geliyor. E, fakat işte geçenlerde TÜİK verilerinde açıklamış olduğu gibi Türkiye'de zaten bir motosiklet pazarının oldukça bir fazla artışı var. İnsanların motosiklete yönelmesi var. Aslında pandemiden sonra gelen bir süreç. İşte iki bin yirmi üç yılındaki mesela son üç aylık şeyde yüzde yüz elli geçen yılın aynı dönemine göre e, artış oldu. E, yani işin özü aslında az gelmiyor, üretilmiyor değil. Eskisine göre daha fazla gelmesine rağmen talep çok fazla olduğu için yetişmiyor diyelim.
Abi P C X'te de çok fazla talep var ama hani P C X böyle bakıyorum ganimet kadar.
Bir de evet, görüyoruz. Aynen.
Hani bu, ne zaman buraya gelsem Forza'dan ya bir görüyorum ya iki görüyorum.
Evet.
Bu kadar fazla geliyorsa bu kadar Forza nerede?
Hah, şimdi ona geleceğim. Tabii ki bir P C X kadar gelmiyor. Bir de e, şu anki son iki üç aylık süreçteki aslında e, şöyle bir e, şey, kasa değiştirdi aslında yeni iki bin yirmi üçte. Kasa geç-, değiştiği dönemlerde birazcık üretim daha az oluyor. Yetersiz kalıyor. Bir de e, hakikaten Forza normalden hani pazar yüzde yüz elli arttı ama Forza pazarı yüzde beş yüz arttı. Çünkü inanılmaz e, bu pazarda bir boşluk vardı. Daha önce sadece bir markanın, hani şimdi isim vermeyeyim veya verebilirim. İşte Yamaha'nın X-Max'ın e, tek elindeydi diyelim. Yani ben bile iki yüz ellilik bir scooter'a binmek istiyorsam Honda bayisi olarak baktığım zaman ya Çin grubu alacaktım ya Yamaha alacaktım yani. Ha, kötü motor değil ayrı ama başka bir seçenek yoktu. Şimdi hakikaten Forza bu boşluğu doldurdu ve gerçekten insanlar bindikçe de bunun e, farkına vardıkça dediğim gibi pazar yüzde yüz elli arttı, Forza pazarı yüzde beş yüz arttı. Bundan dolayı ve bu model diye değişikliğinden dolayı da e, üç dört aydır gerçekten az geliyor. Yani aylık bir bir geldi, iki iki geldi. Ama tahminim Nisan'dan sonra, Mayıs'tan sonra pazarda biraz daha çok Forza'lar artık bizler de görmeye çalışacağız. Biz inan ki müşterilerimiz geliyor, bir yıldır, bir buçuk yıldır sıra bekleyenler var. Biz onlardan daha çok fazla. Yani Honda'daki Japonların, Honda Türkiye, Japonya şey yaptığı için direkt Japon C E O'nun şeyindeki, yani kapısının önünde yatıyoruz, her gün rahatsız ediyoruz, taciz ediyoruz. Günaydın yerine Forza günaydın yazıyoruz falan. Böylelikle Forza adetlerimizi arttırmaya çalışıyoruz.
O zaman şöyle çerçevede böyle net bir soru sormam gerekirse.
Evet.
Ben bugün Honda kullanıcısı olarak senden Forza satın almak istiyorum.
Hı.
Şu gün şuradan kapıdan içeriye girdim ve yazıldım.
Evet.
Yazılmak istiyorum.
Yazı.
Diyor, <laughs> diyorum ki bana bir Forza ver.
<laughs>
Bugün tarihli itibariyle bana bu Forza'yı ne zaman verebiliyorsun?
Ya şöyle bir olay, e, verebiliyoruz onu diyeyim.
<laughs> Ya da verebiliyor musun? <laughs>
Yani bakın aslında çekim yapmaya bile Forza bulamadık. Forza yedi yüz ellinin, e, önünde yapıyoruz. En azından adı Forza olsun, <laughs> kendi iki yüz elli olmasa bile, e, diye. Yani biz, e, çekime bile bulamıyoruz bırak satmaya. Ama dediğim gibi bu aydan sonra artacak. Ya sıra şöyle bir olay. E, fa-, talep çok fazla olduğu için maalesef iki bin yirmi üçte gelecek motorların neredeyse hepsini sattık. Hatta daha fazlasını. Biz geçen seneden aldığımız kapora bile bu yıl gelenleri karşılamıyor gibi. Ama dediğim gibi biz de her gün işte Honda'daki C E O'ların kapısında yatıyoruz. Onlar da Japonya'nın e, biliyorum rahatsız ediyorlar adetlerimizi artırmak adına. Çünkü Türkiye'de hakikaten şu son iki yılda Avrupa'dan bile daha çok büyük pazar oldu. Şu anda Avrupa'da en büyük ikinci pazar. İtalya'dan sonra Türkiye geliyor ve çok az. Yani İspanya'dan bile daha çok motor satılır hale geldi. Pazar büyüdü. O yüzden şu an Japonya, e, ve motor üreticilerin Türkiye'ye bakış açısı daha iyi oldu. O yüzden onda adetlerimizi daha da arttırmaya çalışıyorlar. Eminim daha da artacak. Ee, tek ricam işte bu piyasada, e, özellikle fırsatçı dediğimiz insanlara e, dan motor almasınlar. O paraları vermeseler aslında gelenler bi-, birebir kullanıcılara yeter. Onları hani size vermeyin diyorlar bize. Ya biz ayırt edemiyoruz artık çünkü, e, annesinin adına yazılmış, babasının adına yazılmış bilmiyoruz. Yani biz bilemeyiz ki onun şey olduğunu. Hani daha sonra bizden aldıktan sonra internette sattıkta ilanında görünce anlıyoruz ama zaten bir kişiye bir motor veriyoruz, ikiyi vermiyoruz. Ama adam bir tane bana yazılmış, bir tane gitmiş X bir yerdeki bayiye yazılmış, bir tane gitmiş X ildeki bayiye yazılmış. Bir bakıyorsun adamın elinden üç tane beş tane motor olmuş. Yani ona devlet bile işte, e, mücadele etmeye çalışıyor. E, olabilir ama en büyük burada arz talep meselesi, insanlar ya biraz dişini sıksınlar, biraz beklesinler.
Olabilirse müdahale edin.
Onlar da satamayınca zaten, e, çok rahatlıkla herkese yetecektir diye düşünüyorum.
O zaman işin özü şöyle ki Nisan ayı itibariyle Forza'lar daha fazla gelecek ama şu an hala ve hazırda bir tarih istedim, alamıyorum. Şu an bu kapıdan içeri girseniz de yazılırsınız. Forza'yı ne zaman alırsınız ben de bilmiyorum. Forza ile alakalı soruları da bu şekilde cevaplamış olalım diyorum. Ali Ekber abiye de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi motor sürüşleri dileyim. Artık yaz geliyor, motor sezonu açılıyor. Ee, güzel sürüşler, keyifli sürüşler dilerim.